Evet. Şu anda yalan topu testimiz. Ellerinizi buraya koyun.
Sığmıyor ki. Ha böyle.
Hı hı. Şimdi doğum tarihiniz,
Muş.
isminiz,
Melek Subaş.
doğum tarihiniz,
Muş.
doğum tarihiniz,
Muş.
doğum tarihiniz diyorum.
Ha ya onu bilmiyorum da yirmi dokuz yaşındayım.
Doğum tarihiniz.
yetmiş üçlü o yetmiş. Ona bakma, o yalan söylüyor. Yirmi- Onu bilmiyorum da okuma yazmam yok. Kimlikte yirmi dokuz yazıyor. yirmi dokuz yaşın. otuz değilim de yirmi dokuz yaşındayım. otuz, otuz civar. O yirmi dokuz yaşındayım. Allah! Ceylan çekti. Ceylan çarptı beni.
Niye biliyor musunuz?
Ceylan çekiyor ama.
Yalan söylediğiniz.